Bugün her saniyede artı bir kilomuzun arttığı bir oyundayız ve bu oyunda gelişmeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün her saniye bir kilomuz artıyor ve bu oyunda yemek yiyip kocaman olacağız. Parkurları aşacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Herkesten daha güçlü olacağız diyebilirim. Bir çarkımız var, çevirelim. Buramanda dostum yemek ye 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 kocaman ol dostum. Aynen, bana çok güzel bir yemek geldi. Artı beş bin geldi. X bir spin diyor, bunu çevirme abi. Şimdi arkadaşlar oyundaki amaç şu. Yerdeki yemekleri yiyoruz. Yerdeki yemekleri yiyip yiyip kocaman olacağız. Yerde pizza gibi bir şey var. Dostum ben nasılım? Şu anda fena değilsin. Yiyoruz. Ye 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 ye. Hepsini ye. Bir kazanma diyor. Gel bir kazanmadan gidelim. Bakın yedikten sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Eksi yirmi beş diyor. yirmi beş gitti. elli gitti. yirmi verdi. Eksi elli gitti. E, artı kırka gideceğim tabii ki de. Eksi kırk beş tabii ki. Eksi beş yüzden geçecek halim yok. Artı bir wins alıyoruz. Bu şekilde geçip geçip wins alacağız arkadaşlar. Ve winsleri toplayıp diğer etaplara falan gideceğiz. Bayağı bir coşacağız yani bugün. Bugün yemek yeme günümüz. Dostum yiyorum dostum. Dünyaları yapanı, dünyaları. Şimdi sonraki etaptan geçeceğiz. Hazır mısın? Dostum hazırım. Arkadaşlar o pandaya bakın. Pandadan daha güçlü olacağım. Bakalım ilk bölümde kim bir sonraki etaba geçecek. Vay. Atlıyorum. Dostum atla. yedi yüz yemekle giriyorum. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Arkadaşlar orası neydi öyle? Buradan gidiyoruz. Artı on, eksi yüz kırk, artı on beş, eksi yüzde elli mi? Eksi yüz, eksi yüz diyorum. Artı yirmi ver. Eksi yüzde otuz canımı al bence. Aynen abi, eksi bini götürme. Eksi dört yüz elli mi? dört yüz elli geç abi. Yes! dört winsim oldu. Arkadaşlar winslerle tabii ki de yumurtadan pet çıkaracağız. Çılgın panda o kadar yemiş ki arkadaşlar. Hemen gelip buraya hediyeleri tıklayıp hediye aldım arkadaşlar. Şimdi de yumurtaya tıklayalım. Yumurtaya tıkla. üç kazanmaya bir yumurta açalım. Kedi çıktı. Dostum diğer yer için yirmi istiyor. yirmi wins istiyor. Artı iki yağ veriyormuş. Her saniyede artı iki yağ mı artıyor? Arkadaşlar hareketsizlik çok kötü bir şeydir. O yüzden her gün spor yapmaya özen gösterelim. Yoksa bakın böyle dombili olursunuz bak diyeyim. Böyle dombili olursunuz bak diyeyim, hareket edemezsiniz. Eksi yirmi beş, eksi elli. Aç bir adam olduğum için ne kadar da yağımı götürse oyun. Gördüğünüz gibi ölmüyorum arkadaşlar. Eksi üç yüz, oy eksi dört yüz. Artı üç wins. O kadar, o kadar yani, o kadar kiloluyum ki, o kadar şişmanım ki. Bir yumurta daha açıyoruz arkadaşlar. Gelsin bakayım ne kadar yağ verecek. Tavşan geldi. Tavşan yağımı coşturacak mı bakalım. Allah, yemekli dükkana girdim. Artı dört yağ veriyor saniyede.
Her saniye dört yağ artıyor. Hayat ne kadar kötü. Dostum böyle yaşanır mı? Böyle böyle yaşanmaz. Aa, hediyeden beş yüz yağ çıktı. Allah, dombil oldum. Çok ağırlaştım. Dostum daha fena adamlar var. Aşağı atla. Şikidi şikidi dop dop var. Onu alayım mı? kırk dokuz Robux'a. Dostum al. Arkadaşlar hop şikidi şik dop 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 yes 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 şibidi dip dip dip. <laughs> Süper. Aa, aynen onu oldum. Komedi ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim. Evet atlıyorum. Allah şişko herif papi. Aşağı varamadı, orası çok kilo istiyor. Atlıyoruz arkadaşlar. dört K yemek yedim abi. Oo, geliyor, atom bombası geliyor. Olmadı abi. Arkadaşlar sekiz K yaptım neredeyse. yedi nokta altmış bir. Böyle geliyor abi. Aa, indim. Vay, on bir wins verdi arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Evet. Şimdi geliyorum yanına. Dostum gel. Yumurta iki arkadaşlar. Panda diğer etaba geçti bu arada. Yeşil bir şey çıktı. on beş kazanmalık yumurta altı altı yağ veriyormuş arkadaşlar. Evet, burada çarkımız var. Çarkı feleğe çeviriyoruz. Hadi wins versin bize. Aa, beş yüz yemek verdi. Geldim. Arkadaşlar panda diğer etaba benden önce geçtiği için onu buradan alkışlıyoruz. Burada ne var? Burası daha da zor. Dostum burası daha da kilolu yer dostum. Burada daha da fena kilolu olmak lazımmış. Burada pizza var. Buraya geçince böyle pizza yiyoruz. Ham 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 ham. <laughs> Eksi yirmi beş diyor. Hadi bakayım. Götür. elli can, elli yemeğimi götürdü. Eksi yüz yağım gitti. iki yüz yağım gitti. üç yüz yağım gitti. Bunu götürsek çubuk gibi oluruz. Ama ölürüz tabii ki. dört yüz geçiyorum. beş yüz bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Hadi ha gayret. beş yüz geçtim. Eksi altı yüzü bekle. Geçtim ey, artı üç wins ver. Baba artı üç wins benim oldu. Geçer miyiz? Dostum geçersin. Eksi üç yüz elli diyorum arkadaşlar. Burası biraz zor bir yere benziyor. Tabii ki eksi üç yüz. Eksi yirmi beş mi? Eksi yirmi beş. Eksi yüzde elli yarısını götürürdü arkadaşlar. Oy, eksi yüzde iki bin diyor. Oradan geçersek var ya yağma kalmaz. Öyle gideriz yani. Eksi iki yüz otuz dört. altı yüz mü? altı yüzden geçeyim. E, tabii ki eksi iki yüz kırk yani beş yüzden mi geçeceğiz? Ve son olarak da buradan geçiyoruz. Panda ile birlikte yan yana bitiriyoruz. on wins veriyormuş. otuz altı wins'imiz oldu arkadaşlar. Bir çarkı felekten bir çarkı felek yapalım. Hadi gel bana güzel bir şey. Hadi gel bana güzel bir şey. Bakalım. Ay! En nadir pet geliyordu. beş bin yemek verdi. Hadi. Artı iki yüz elli yemek verdi arkadaşlar. Oy, kocaman oldum. Tramboline gideceğim şimdi panda. Evet. Eksi beş yüz boing. altı yüz. Zayıflama garantili parkur.
Aa, burayı çok rahat bitirdim. <laughs> Gelemiyorlar. <laughs> Oo, hediyeden on beş wins geldi. O halde arkadaşlar ne yapıyoruz? kırk beşlik yumurtayı açalım. Bakalım ne gelecek. Slime. Slime'a bakıyoruz hemen. Artı yirmi yağ veriyormuş. Artı yirmi yağ takıyoruz hemen. Oy, saniyede artı yirmi yağ mı artıyor arkadaşlar? Yok artık. Buradan sonra diğer etaba geçeceğiz panda. Dostum tamamdır. Eksi üç yüz. Eksi dört yüz. Eksi beş yüz. Gücüm kalmadı. Eksi binden bekliyorum arkadaşlar. Hop geçiyorum. Artı dört bin alayım. <laughs> İşte bu, işte bu. Arkadaşlar bir sürü wins yaptık arkadaşlar. Çarkıfelek'ten bir sürü wins topladım. E, son çarkımdan da iki yüz elli yemek geldi. Son bölüme geçtik. Dostum son bölüm dostum. Son bölüm. Arkadaşlar arkadaşlar. Dostum videoyu beğendiler mi? Videoyu beğenmişlerdir bence. O Squid Game camları falan var. Yüzlük yumurtayı açıyoruz arkadaşlar. Çünkü yüz winsimiz de var. Nadir geldi ha. Bu bizi kilo kilomuzu patlatır bu. O artı kırk veriyor sahnede. Sahnede artı kırk ya, hayal bile edemiyorum. Şuradan aşağı inelim gel. Ya da inelim mi? Dostum inebilir miyiz? otuz üç K panda. Atom bombası geliyor. Eksi iki bin. Eksi üç bin. Arkadaşlar o böyle bir açım ki. Aha panda geçemedi. Panda daha zayıf çünkü. Şişkoluğumla bütün dünyayı kıra kıra gidiyorum. <laughs> Ha, zayıfladım. Zayıf olmak harika bir şey ya. Hayatta gerçekten zayıf olmak güzel bir şey arkadaşlar. Dostum yuvarlanma. yedi kazanma veriyormuş. Hadi bakayım, dombililer yuvarlanıyor. <laughs> Harbiden. Yuvarlanamadık arkadaşlar. Ölüverdik. Oradan yuvarlamamız lazım. Çok güzel düşüyoruz çünkü. Hadi bakalım. yedi K oldum. Gidiyorum. Hop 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 hop. Aa, gidemedim. Hadi. Aha geçtim arkadaşlar. Dombileron Papi yüz yirmi dört winsimiz oldu. Arkadaşlar yüz kazanmalık yumurtadan bir tane daha açıyorum. Aha deer yani geyik nadir geldi arkadaşlar. Yüzlük yumurtayı açınca nadir geliyor tabii ki. Artık kırk yağ veriyormuş. Onu da takalım. Abi coşacağız şimdi he. Camlı köprüden geçmeden olmaz. on beş kazanma veriyormuş. beş yüz altmış. Ay eksi bin. Allah dört yüz. üç yüz. Geçer miyim sizce arkadaşlar? Eksi bin iki yüz. Eksi yüz. Geçiyorum ha. Aha eksi iki yüz elli. Aha eksi dört yüz. Oo eksi üç bin diyor. Eksi altı bin yedi yüz diyor. Burada beklememiz lazım. Arabayı buraya park ediyoruz arkadaşlar.
Panda geliyor, panda geliyor. O gelmeden geçmem lazım. Aç panda geliyor. Aç panda geliyor. Beni yiyecek, beni yiyecek. Hop geçtim on beş bin. otuz dört binsimiz oldu. Çılgın takipçiler. Çılgın takipçiler. Sabahtan beri bizimle birlikte koşuyorlar. Evet, speed coil falan aldım. Daha hızlı koşmamızı sağlıyor. E, kilo alınca tabii ki mantıken ağırlaştığımız için arkadaşlar koşamıyoruz. Başka ne var? Blow dry diyor. Fön makinesi. Aa aynen. Aa, fön makinesiyle bunu uçuracağım. Ama o kadar ağır ki yerinden bile oynamıyor. Dostum sen de öyle biliyor musun dostum? İçeriden oynamıyorsun dostum. Yemişsin yemişsin şişmişsin. <laughs> Abi bir de hamburger yiyorum panda. Dostum aç, aç mısın? Açım ben, her şeyi yiyorum. Saksafon çalıyor. Vay şişko adama bakın nasıl koşuyor. Yer sallanıyor şu an. <laughs> Yer çatlayacak arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, ne dedik? Zayıf olmak her zaman iyidir. O yüzden fazla yemek yememeye çalışacağım. Dikkat edin. Arkadaşlar fazla yemek yememeye çalışmayalım yani. Yiyelim ama güzel yiyelim. Sebze yiyelim, meyve yiyelim. Güzel yemekler yiyelim. Sağlıklı beslenelim. Ve bitti. Heron Papi bu oyunu bitirdi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Şu yumurtayı da açalım. Evet, slime geldi. Oyun burada biter abi. Oyun burada biter abi. Artı yirmi yağ veriyormuş. Takmamıza gerek yok. Bizde var zaten aynısı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her saniyede kocaman olduk, şişman olduk ve bütün parkurları bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.